Bugün de umduğunu bulamayan düne döner. Ta öteye düne döner. En döne dönmeye çalışır. Ondan sonra böyle aklıma şey geldi. Anamgilin ekmek gittiği geldi. Anamgil ekmek giderdi. Yalnız ekmek gidip deyip geçmeyen köyde yuka etmek öyle kolay değil. Bir gün önce var ya, bir gün önce şey olur. Bir gün önce o tandırın var ya, kule alınır. Öyle kule alınır. Ondan sonra hülle deliğinden tutup, önünde hülle deliği biliyor musun? Hülle deliği ta dışarıya bir havalandırma, modern şeyle havalandırma. Hülle deliği tandırın altından girer. Önce tandırın var ya, kule alınır. Sonra saç iyice tak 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 tak. Saç temizlenir. Başına saçkı yığılır. Saçkı dediğimiz ne? Sap olur, bilmem o kuru, kuru hayvanların tezahının ufakları ne olur? O şeyin başına yığılır, tandırın başına yığılır. Ondan sonra bir gün önceden zaten şeyler, e, ondan sonra e, öndüç mü diyorlar, ondan sonra höbül mü diyorlar, höbül, höbüle mi gittiler, şunlar bunlar, onlar ayarlanır ya da idicilere neyse neyse onlarla konuşulur. Bir gün önce onlar ayarlanır. Ondan sonra önce hamur öyle eşkilenir, koca teştinen eşkilenir diyorum, aman hamur yoğrulur. İyice yoğrulur. Hamur yoğrulandan sonra var ya, bezi alıcılar vardır. Bezi böyle koparır böyle şöyle yumruktan daha küçük böyle bezler alınır. Ondan sonra beziler böyle örtülür. Tahtalara konur böyle tahtalar, ekmek tahtaları böyle dikdörtgen ayaklar olur. Onlar konur. Ondan sonra bak ekmek gitmenin neler, ekmek gitmek için ne lazım abi? Saçkı lazım bir. Tandır lazım iki. Saç lazım üç. Evraç lazım. Evraç şöyle uzun bir dinek olur. Sacın üstünde yukarı sağdan sola, soldan sağa çevirmek için. Ondan sonra evraç lazım. Oklağı lazım. Oklağlar lazım. Ondan sonra efendime söyleyeyim. İtaadiler. İtaade o yapılan yerin altına serilen bir nevi örtü çadır gibi. O lazım abi. Onların hepsi tedarik edilir. Neyse erkenden ekmek edilmeye başlanır. Beziler alınır, tahtalar tıkır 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 açarlar. Ondan sonra var ya evreci vardır. Onun elinde evre aç olur. O açılan yufkaları verirler. Onu böyle tık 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 pişirilir. O sırada tabi evin çocuğu o, o gün yandı. Niye? Dünyanın yumuşu çıkar. Yumuş buyur babam. Git şuradan şunu getir. Git şuradan şunu getir. Git şuradan şunu getir. İşte ekmek gidenlerin evde horantasına var ya e, sabah e, uyanınca sabah yemeğine şey alır mesela. Bazlama ederler. Ondan sonra Molla Osman çöreği ederler. Efendime söyleyeyim.
Patatesli bilmem ne yaparlar, domatesli bilmem börekler, onlar neler gidilir ona gönderilir. Velhasıl herhalde üç dokum, üç dokum, dört dokum bir günde ekmek gider. Ta boyu var ya şöyle benim boyumu geçer, ondan sonra öyle yığılır, tıkır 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 yığılır. Akşama doğru da var ya, eğer höbüle gelmeyip de yemeye geldiyse ondan sonra ohlayı şöyle ekmek ittirenin önüne atarlar. <clears throat> Al diller, düşmanın ömrü bu kadar olsun. Bu ne demek? Düşmanın ömrü bu kadar olsun ne demek? Aa, iş bitti. Paramızı ver. Velhasıl o Anadolu, Anadolu'nun var ya kahraman kadınları, ondan sonra saçı ağrık kadınları, belikli kadınları, yamşaklı kadınları, ya şöyle ondan sonra Yemenli kadınları, yem Allah, aha telefon çaldı bak ben ne arayayım, ah buyur. Abi adama dirlik vermezler ya. Bir adama dirlik vermezler ki, bir adama dirlik vermezler abi ya.